Şu acı doğramaya mı acıyı?
Merhaba dostlar.
Doğrama.
Arkadaşlar biz Yedi Göller yolu üzerinde. Neydi oğlum burası?
Ayıkaya.
Ne?
Ayı Kayası.
Ayı kayıymış.
Ayı Kayası. Yedi Göllere çok yaklaştık arkadaşlar. Pikniğe geldik. Annem salata yapıyor. Şöyle soframızı hazırladık.
Mangal yaptık.
Evet kardeşim <laughs> arkadaşlar böyle bardakları almış. Kamp bardakları. Emaye. Bakın çok güzel. Nereden aldın oğlum bu bardakları?
İnternetten.
Hayır ama yani nereden internet?
Hepsi burada.
Hepsi burada.
Reklam yapıyoruz burada. <laughs>
Hepsi burada nokta tr.com.
Com. <laughs> Hepsi burada .com. Orada da güzel şeyler oluyor.
Evet.
Mesela Ebru Yücel hep N11'den alıyor anne. Çok güzel şeyler alıyor. Keseleri oradan aldı.
Hı. Evet.
Salata yapıyor annem. Domates salatası yiyeceğiz arkadaşlar.
Tabii mangal da var.
Ne bu?
Ha, bardaklar çok hoşuma gitti.
Ne bu?
Çok güzel.
Değişik.
O anneciğim o içinden çıktı.
Ne bu?
Bardağın içinden mi çıktı?
Ne bu? Bu ne yanlış?
Böyle işte arkadaş. Anneciğim o mangal şeyin içinden çıktı. Etin içinden. Mangalımız da orada yanıyor. Şöyle doğayı da gösterelim.
Çöpleri de göster. En azından oraya çöpe bırakmışlar.
Ha.
Bu nereden geldi?
Orada çeşme var arkadaşlar.
Ver bakayım onu Barış.
Ah.
Poşet mi Yasin?
Ne?
Nere bura? Yedi Göller mi?
Ay bir türlü bak gene unuttum buranı.
Evet pislik.
Ayı Kaya.
Ayı Kayası piknik alanı.
Ayı Kayası.
Ayı Kayası
Ayıkaya.
Ayı Kayası.
yaylasının orası işte.
Bir de at yaylası oğlum, ne biçim ne değişik isimler vermişler. Bizim gittiğimiz yerde at yaylasıydı. Oraya gittik.
Doğrayayım mı daha kızım?
Doğru anne, salata yenir.
Bir tane daha domates doğrayayım.
Evet. Çekirdeğimiz de var.
Her şeyimiz var.
Çayımızı da demleyeceğiz arkadaşlar.
Böreği de çıkaralım ya da dursun.
Anne dur, börek yemeyelim şimdi.
Çocuklar yesin börekleri.
Şimdi şey yiyeceğiz ya, ekmekle salata et yiyeceğiz.
Havaya bak ya, kış günü.
Sanki yağacak gibi yağmur.
Bu şeyin içinden mi çıktı? Sosun içinden çıktı galiba.
Evet. O fırın kabı.
Ha,
Fırın kabı o. Şey fırın anne atardın ya sen
evet.
Tamam. Atma oğlum belki.
bezelyeli falan. Lazım olur o. Ona ver anneme, evet. O fırına koyuyorsun böyle kızarıyor.
Al Yasemin, sen fırında sürüyorsun bir şeyler.
Alsam mı ki?
Al tabii.
Bu yanmayan bu şey.
Hmm.
İyi madem şöyle koyayım.
Salatayı böyle sulandıracaksın. Annemin yaptığı gibi. Bir tane daha soğan doğrayalım.
Hadi oynayalım hadi.
Yemeğimizi yiyeceğiz, öyle oynayacağız. Gel. Gel Barış, gitme. Yalnız gidilmez oraya. Gel oğlum. Tamam sonra gel, yemek yiyeceğiz öyle.
Ya ama oynamak istiyorum.
Tamam, yemek yedikten sonra, tamam mı oğlum?
Ya hayır.
Gel. Sen şimdi ateşe bak, ateşe bak. Ateş nasıl yanacak?
Burası güzelmiş ama.
Benim saçlar. Barış, hayır kendi başına gitme tatlım.
Çamur orası Barış.
Gel çamur. Gel oğlum gel.
İyi oldu şöyle. Acılı olsun mu biraz?
Bu yolda yok ya yapma.
Yapmayayım mı? Yağlayayım ben bunu.
Ha, normal şöyle kaşıklaya kaşıklaya yerim.
İngilizce nereden geldi anne?
Ne oğlum?
İngilizce nereden geldi?
İngilizce mi?
Ha, İngilizce nereden geldi diyor.
Ne İngilizcesi?
Onlar da başka
Cermani diller oğlum.
bir insanlar oğlum İngilizler. İngilizce İngilizlerden geliyor anneciğim. Sorduğu soruya bak.
Sonra mı tuzlayalım kızım bunu?
Evet.
Tam olarak değil. <laughs> Falan açıklıyormuşuz bunu. Bizim de felsefe kanalımız var. <laughs>
Gök gürlüyor vallahi burada.
Ana yok, uçak geçti.
Ya.
Var mıyız yoksa var olduğumuz yanılsaması mı?
Bu masa var ya, yağmur yağarsa taşınır oraya.
Gerek yok ki ya. Yağmur yağmaz.
Gelmez herhalde yağmur.
Yani buraya sığınırız ya.
Ha.
Burası sağ şey ya.
Hı.
Bağlı herhalde.
Bağlama.
Ağır bu.
Yok değil.
Vallahi salata da güzel oldu. Ha.
Ağır ama.
Var mı?
Baksana oturduğun hiç oynamadı bile. Gürgen ağacı.
Milli Parklar yapmış ya. 9.
Hı.
Bölge Müdürlüğü.
Belki adam devretti mi ne yaptı? Kimse yoktu çünkü ilgilenen.
İhaleyle vermiştir ya.
Yok yok, şu an işleten adam yok yani.
Böyle bir branda var arkadaşlar. Güzel yer bulduk be. Değil mi?
Yağ var. Çöp bir tane.
Çöp şurada, bir poşet ayarladık.
Öyle mi?
Ha, dur dursun atarız.
Dursun tamam şöyle. Tuzlamadım. O ağaç yaş mı yoksa? Barış neredesin oğlum?
Ben balık tutsaydım.
Tamam tut hadi.
Balık mı?
Tut.
Su yok oğlum.
Oynasın öyle.
He, oynasın.
Hadi oyna anneciğim, balık tut. Şu kenardan.
Çayımız, şekerimiz orada.
He.
Siliverelim ya şöyle.
Yemek yiyeceğiz arkadaşlar şimdi.
Odun yandı.
Yapanlara yiyenlere afiyet olsun. Yaz bitiyor değil mi? Bir mangal yapalım.
Anne, odun yandı.
Bu güz geldi gel.
İkinci oldu daha. Bu koca
Odun
Ne Barış?
yazdır.
yandı.
He?
Yandı tamam.
Ya. Ya.
Aa, hele.
Teyze. Ben
Seninki sarı mı?
Ya bu
Hardal rengi.
Seninki de güzelmiş.
Nurgaz firması çok geliştirdi her şeyi yani.
Mavi. Benimki mavi arkadaşlar.
Yasin yeni almış bunları.
Anneminki sarı. Tevfik'inki kahverengi.
Ablana da getirtir ve Yasin böyle.
Yok ya. İşte var içeriz.
Evet.
Yak hadi yak.
Kırmızı mesela.
Bunu arabada dursun anne.
Zaten araba şey 5 kişi.
Arabanın mı olsun bu?
Hmm.
Esas işimiz bizim araba. <laughs>
<laughs> Ay telefonu düşürdüm. Bir şey olmaz. <laughs> Arkadaşlar telefon düştü elimden. <laughs> Ay kusura bakmayın. Şöyle <laughs> Evet bir de yerken çekeriz.
Ben de resim çekeceğim. Evet.
Görüşürüz. Bir de yerken açalım videomuzu.
Ha sen video çektin değil mi?